Videoyu beğenin. Survivor yirmi iki Şubat ödül oyununu kim kazandı? Survivor'da pazartesi akşamı oynanan basketbol oyununu hangi takım kazandı? İki takım da çok iyiydi. Ama kazanan sadece bir takım oldu. Ödül oyununda çok iyi mücadele vardı. Yarışmacılar kazanmak için ellerinden gelen her şeyi yaptı. Sizce hangi takım kazandı? Ünlüler takımı mı kazandı yoksa gönüllüler takımı mı kazandı? Şimdi kazanan takımı söylüyorum. Videomu beğendiysen kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutma. Survivor yirmi iki Şubat ödül oyununu ünlüler takımı kazandı.
Yeah.